Şimdi nasıl bulacaksın sen?
Bulurum ben onu.
Tamam da biz nasıl bulacağız? Sen gidiyorsun bambaşka bir yere.
İşte bana doğru gelin.
İyi.
Ben seni görmüyorum ki haritada.
Bak sen beni gör. Harita yok ki zaten.
Şey harita derken anla işte.
Valla sen bana doğru gel. Beni görüyorsan.
Geliyorum.
Bir tane patikanın orada şey var. Çadır var. Çadırın orada. O mağara.
İyi.
Patika mı? Ben de.
Patika biz bir bulalım da en başta be.
O zaman o mağaranın orada bekler misin desen? Oraya girmeye geliyoruz.
Ben mağaraya çok şey kaldım. Yani geride kaldı mağara bende.
Aba patikayı buldum.
Tamam o zaman biz ikimiz girecekmişiz.
Öyle yapacağız.
Yok yani beklerseniz ben de gelirim de şu an ben o diğerki yapıları yok etmeye gidiyorum.
Abi sonra bence yaparız. Zaten şeye de gideceğiz ya. Eve gidip de malzemeleri de alacağız ya. Kemikleri, memikleri falan.
Tamam, bir tanesini yok ettim.
İşte orada da bir mağara vardı. Onun için yok ettin.
Burada mağara falan yok canım.
O zaman diğerinde.
Yok varmış.
Bak. Dedim ben sana.
Varmış.
Oraya yeniden bir tane yapı koysana.
Tamam iyi, siz orayı buldunuz mu?
Hayır. Geliyor musun baba?
Geliyorum.
Dur geliyorum ben de.
Çadır dediniz. Çadırı buldum.
Tamam, çadırın orada.
Tamam da baba bayağı bir çadır var.
Yok bayağı değil, bir tane var.
Hayır. Haritada bayağı çadır var.
Patikaya dümdüz mü gidiyorsun?
Baba muhtemelen sen buldun zaten.
Bir tane mağara var mı ona göre geleyim ben de. Yok ben hiçbir şey bulamadım.
Hoppa düştük, neyse bir şey yok.
Hayır, orayı bulup da niye
İşaret atmadın ki.
Bulurum ben onu şimdi.
Yerler var. Çok güzel. Ben gideceğim. 4 tane var. Kaçabildiğim kadar kaçacağım.
Siz neredesiniz ya?
bilmiyoruz.
Ben de görmüyorum sizi.
Ben şu anda senin ismini gördüm de arıyorum ben şeyi.
Ha tamam buldum. Sizi buldum.
Baba beni gördün mü?
Yok.
Arkana bak. Arkan. Beni hala görmüyor musun ya? Zıplayan biri var. Hala mı görmüyorsun? Alo dibindeyim.
Gördüm gördüm.
Ha.
Gördüm gördüm. Neredeymiş peki o bulduğu yer?
Bilmiyorum. Abi nerede?
Bir tane daha kılıç mılıç hiçbir şeyimiz yok ya.
Ya ben onu bulacağım şimdi de.
Arkada yerli var baba. Arkada yerli var. Arkada yerli var. İnşallah ölmeyiz. Vurdum vurdum. Ölüyor.
Aa nerede?
Kaçtı. Ha şurada. Ne oldu abi, bulamadım.
Su içmeye çalışıyorum. Su içemiyorum. Ha sonunda.
Gel baba.
Geliyorum da doğru yere mi gidiyoruz ki bilmiyorum.
Ben vallahi abime doğru gidiyorum.
Deniz o kertenkelelerden zırh yapıyorsun biliyorsun değil mi?
Ha bilmiyordum.
Ben yapmadım daha.
Ben bakayım yapabilecek miyim?
Geyikten yapamıyorsun. Sadece bir zaten bir tane varmış kertenkele.
Abine doğru mu gidiyorsun sen?
Evet.
Ha. Yaprak lazımmış.
Arkandayım abi. Arkandayım abi.
Tamam, yaprak lazımmış bunun için.
Yo, sol tıka basınca oluyordu. Direkt sol tıka bas o kertenkele şeyine.
Evet.
Derisine. Direkt giyiyorsun.
Sen abi craft mı yapıyorsun?
Giydim.
Tamam. Zırhın oldu. Canının solunda gözüküyor.
Çok incecik bir şey. Giymesem de olur.
Çıkartamazsın ki artık.
Niye? Yaprak olsa gizlenme zırhı yapacağım. Neyse.
Hadi ya.
De bu mağara nerede?
Aa, geldik abine doğru ama.
Ben abimin dibindeyim vallahi şu anda. Burada açlıktan da ölüyorum ha ben.
Biraz sonra yemek yeriz.
Var mı ki etmet?
Buluruz.
Dur.
Şu ikisiyle buranın arasında bir yerde kalmış olmalı.
Dur ya. Ha, abim orada. Babam nerede? Orada.
Başka bir yer buldum. Burası neresi?
Burası mı?
Hadi girelim bir yere.
Mağara değil ki, bir tane göl.
Burası neresi yani? Ne?
Göl. Tatlı su kaynağı büyük ihtimalle. Evet.
Bunlar buraya bir iki tane bir şey dikmiş adamlar.
Hala bulamadık. Ve eve doğru geri dönüyoruz.
Abin aramıyor ki. Patika falan diyordu. Başka yerlere geldi. Ben sana söyleyeyim.
Ben valla şu anda abimi takip ediyorum.
Tamam işte o yeri bulmam için benim en başı tekrardan geri dönmem lazım.
Oğuzhan bak şimdi. Bana bak. Oğuzhan beni görebiliyor musun?
Göremedim.
Bak şimdi.
Sana doğru geliyorum.
Güzel. Şurayla şurasının arasında.
<laughs>
Aa, yukarıya çıkmış. Orada bir şeyler var mı?
Bakıyorum burada yok. Diğer taraflara bakacağım. İki tane daha var.
Buldunuz mu?
Baba ben şu an senin yanındayım.
Ha, şuraya çıkacağım. Ha, sen mi çıkıyorsun?
Aha.
Tamam, ben şu kayaya bakayım, bir şey var mı? Abim buldu mağarayı, kaybetti.
Kaybetti. Bir de niçin işaret atmadın ki? Baba ok var burada.
Ok mu var?
Evet. Yay değil ama sadece ok.
İyi bir ok mu? Özel mi?
Ha, patikayı buldum.
Ya iyi de abi bulduk okey. Biz de daha önceden bulduk da. Yok ama.
Buldun da niye şeyi bulamadın?
İyi de 1000 tane patika var. Yaylı tüfek için okmuş baba.
Evet. O Denizhan biz şey bulduk.
Ne?
Ok. Ama yay değil.
Ok mu?
Orada.
Güzel.
Atlıyorum ben. Ölmem değil mi? Deneyeyim mi? Ha? Atlamayı deneyeyim mi bu suya?
Ben atladım az önce. Atladım.
Hadi bismillah. Tamam ölmedim. Beton etkisi falan yapar diye düşündüm de. Olmadı.
Ben burada birazcık yemek yiyeceğim.
Evet, o dediğinden bize de lazım.
<laughs> Evet. Hiç göremediğimiz bir şey. O sen neredesin? Gel.
Acım aç.
Ve ben de açım.
Bakayım ne var elimde.
Hiçbir şey yok bende. Mayını acaba... Mayın mıydı o? Bakayım. İşaret fişeğini acaba kemirebilir miyim? Baba, işaret fişeğini acaba kemirebilir miyim?
Yersin bence.
Deneyeyim mi?
Sen hiç merak etme. Şimdi bizi yiyecekler.
Biz eve mi dönsek?
Gelin buraya, yemek var.
Sen neredesin?
Yazımın olduğu yerdeyim.
Yok ama işte senin yazın. Gözükmüyor.
Valla ben burada sizi görüyorum. İkinizi de.
Ama işte gözükmüyor. Şey atsana. Herhangi bir build yapma şeyi. Belki o zaman görebiliriz. Baba gelsene biraz buraya doğru. Sen çok geride kaldın.
Ben seni buldum.
Tamam.
Kafa kül oldu zaten.
Bir şey mi koysan B'den herhangi bir şey yarat görelim. Aha adam var, adam var. Baba adam var. Baba önümde.
Gördüm.
Ağaca saklanıyorum.
2 tane.
Beni belki de görmez.
3.
Ölüyoruz he biz abi. Birine bayağı bir vurdum.
Tamam geliyorum.
Arkandan geliyor baba. Arkanda biri var. Biri gitti. Şu ışıklıya bir tık vurmaya çalıştım. Gidiyorum. Ölüyorum.
Dikkat et.
Tamam bekle. Hemen baltayı çektim. Korunacağım sadece. Arkandan geliyor, tam arkanda. Çok iyi vurduk hadi. Baba alırız. Hadi baba kaçıyor kaçıyor.
Somur.
Aa bu abimmiş. <laughs> Ben baba sen sandım. Neyse.
İyi, kurtardı bizi. Teşekkür ettik.
Ama çok geç kaldı benim için. Ölüyorum ben.
Evet, benim adam donuyor. Neredeyiz?
Abi nereye doğru gideceğiz?
Ya, ya eve doğru gidelim yani.
<laughs> Tam bir şey.
Mağaraydı.
Aynen mağara neredeydi?
Mağarayı artık sabah falan buluruz.
Keşke işaret atsaydım bak ama ben sana dedim işaret at diye.
Ben işaret atmayı sevmiyorum ama mağara şu an buralarda bir yerlerde söyleyeyim.
Ya kaldırırdık ya gittiğimizde.
Kaç tane?
Yani çok yakında bir yerde.
Tam da ev uzakta işte. Eve gittikten sonra zor bulacağız. Sıkıntı da o ya. Koşamıyorum da ben. Çok arkada kaldım. Adam var. Baba sağında, abi sağında. Tamam orada.
Görüyorum görüyorum.
Hı hı.
Ne bağırıyorum be?
Çok iyi tamam. Helal.
Ölmemiş ha.
Düştü tamam. Bir saniye burada valizler var. Belki de yemek falan bulabiliriz. İlaç şeysi buldum.
Yani
Aha su buldum.
Ben sadece kumaş buldum.
ben nasıl yapıyoruz şeyi?
Neyi?
Bir ateş yaksana hemen.
Yakıyorum.
Pil buldum.
Isınmam lazım.
Yaktım.
Isıran benim.
Yaktım. Herhangi bir et var mı ya?
Yok bende yok.
Adamlar var.
Adamları keselim.
Adamlar var.
Kesiyorum ben.
Tamam. Şu yaprak kısmı ha buymuş yaprak tamam.
Güzel. Şöyle. Ben koydum her şeyi. Hepimiz için koydum ne varsa.
Ben gizemli zırhı yaptım. Oldu mu?
Ya giymedin ki.
Giydim.
Hiçbir şey olmadı. Bende hiçbir şey gözükmüyor.
Allah Allah. Bar değişti ama neyse.
Adam var. Gördünüz mü bilmiyorum ama adam var.
Gördüm.
Benim şeyim niçin gitti? Dur hemen aldım baltayı.
Neredesiniz?
Adam dibimde, dibimde. Of! Bana bayağı bir vurdu adam.
Oğuzhan bana vurdun.
Ben yoktum ki. Nasıl ben yokken vurabilirim?
Hayır. Videoda babam vurdu.
Ben vurdum ben.
Ha? Babam vurdu.
Ya ben gidiyorum orada can yeniliyorum, vurdum diyorsun ya.
Ben vurdum ben. Yemek yediniz mi?
Ben yedim, yeniden koyuyorum.
Yok. Burada yemek de yok.
Yeniden koyuyorum.
Hadi be yemekler.
Ben yemek yedim, yeniden koyuyorum. Koydum bende ne varsa.
Kemik alamıyoruz değil mi?
Aldım ben. Bende bir tık yer varmış.
Benim dolu.
Aha. Yiyorum ben direkt. Onu ben yiyecektim ya.
Canım az.
Benim de canım az.
Benim canım az.
Benim de canım az. Kemik falan çıktı. Alamıyorum ben daha da kemik. Tamamdır hadi gidelim ya eve.
Yemek bırakmadınız mı? Hadi. Tamam.
Hadi.
Bir tarafa doğru gidiyoruz.
Buraya. Baba arkandayız. Adam var. Baba arkanda adam var.
İki kişiler.
Gelsin nerede o?
İki kişiler.
Benim arkamda mı?
Burada önümüzde.
Oha, bir tane daha mı var?
Of! Bana keşke vurmasaydın baba. Bana vurdun ya.
Ah.
Bak dikkat arkanda.
Ona vururken oldu.
Ama öldüm işte. Canım sıfır.
Öldü mü?
Canım sıfır. Donuyorum da ben gideceğim.
İki tane daha var buralarda. Sabaha kadar biz buradayız. Hadi bakalım.
Sabah olur inşallah. İnşallah sadece bizim uyumamızı istemez.
Geçici barınak yapalım ya.
Yapayım mı? Ay yaptı. İnşallah herkes uyuyabiliyordu.
Ellerdeki odun
Çubuk, baba bir tane çubuk, baba bir tane çubuk hadi.
yeri falan koy.
Bir tane çubuk hadi. Koy.
Var. Dur.
Hadi.
Dur oyun kastı. Heh.
Uyu. Herkes uyusun. Tamam rahatladım be. Tamam bir günlükmüş.
Ne oldu?
Direkt dağıldı. O bir günlükmüş.
Aa iyi. İyi, iyi. Güzel oldu, iyi.
Tamam hadi gelin. Gelin.
Nerede bu abinin? Tamam gündüz oldu. Şu abinin bulduğu yer.
Tamam da baba ölüyoruz. Eve gidip de
Şuradan bir şeyler toplayamaz mıyız?
tamam toplayalım.
Şu patikada bir yerde.
Tamam dur abime gidelim gel.
Tamam şu toplamayacağız mı bir şey?
Orasını yağmalamadık mı baba? Orasını yağmaladık ya. Ay yok yağmalamamışız.
Bak ipi kimin eksik?
Halatları aldım. Sadece ip varmış. Hadi baba gel. Abimin oraya gidelim.
Tamam. Hadi gidelim.
Ya benim can çok kötü ya.
Benim de onu diyorum ama.
Kola iç.
Bende hiçbir şey yok.
Yani buralarda bir yerlerde olduğunu biliyorum.
Ben abime doğru gidiyorum ya şu anda.
Olduğunu bilmiyorum.
Bir türlü ölmedi bu. Ben bir tane geyik kestim. Çiğ yiyemez miyim ya acaba?
Katana'yı bulsak bari.
Ben sincap öldürdüm.
Tamamdır, onun kürkünü al.
Şunun etini yemem lazım benim.
Benim de. Geyik avladım. Baba gelsene şuraya. Ben hemen şey yapıyorum. Abi ateş yaptım.
Ateş.
Yalnız çubuk yok. Dur. Yaptım mı abi ben ateşi? Hadi. Ben yaptım ama. Ben sana söyledim yaptım diye.
Tamam, ben de yaptım buraya. Şuraya bir tane et atayım, onu yiyeceğim.
4 tane et attım valla. <laughs> Mızrakla duruyor ya.
Sizi kaybettim.
İsmimizi görmüyor musun? Ha?
Yok. Ha tamam gördüm.
Bunlar can yükseltmiyor ya.
Vallahi yani niçin yükseltmedi? Susuzluktan dolayı belki olabilir.
İlacın yok mu Deniz?
Bende yok bu, bende ilaç ilaç.
Bende de yok.
Susuzluktan dolayı değil de. O zaman gidelim diğerki mağaranın olduğu yere.
E tamam işte gidelim.
Bitirdiniz mi etleri?
Adam var. Adam var evet. Adam var. Abi.
Gördüm.
Of. Oha öyle bir şey
Kapışıyor musun sen?
Oh.
yaptım ki. İç savaş başlattım.
Oh.
Tamam geliyorum ben.
Yalnız yerli başka bir şey var. Yerli gibi de daha başka bir şey.
Düştüm.
Ben de düştüm.
Hadi abi. Canım çok azdı ki ya.
Oo, ben de öldüm.
Hayır ya.
Hadi veda edelim burayı.
Öf ya.
Hadi.
Kapat olsa kapat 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 kapat.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma hepinizi seviyorum. Bay bay.